Merhaba arkadaşlar. Bugün deprem videosu çekiyoruz. Daha doğrusu depremi tanıtıyoruz ve depremde ne yapılması gerektiğini anlatıyoruz arkadaşlar. Hatta ben buradan bir sayfa buldum, değil mi Benay? Benay? Sesim geliyor mu? Ne? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, Benay da burada. Değil mi Benay?
Evet.
Şimdi deprem anında ve sonrasında yapılması gerekenler neler? Deprem çantası nasıl hazırlanır? AFAD deprem kılavuz. Deprem anında ve sonrasında neler yapılması gerektiğini deprem meydana gelmeden önce birçok kişi tarafından bilinmesi gerekiyor. <coughs> Depremlerde can ve mal kayıplarının artmasının en önemli nedenlerinden biri de sarsıntı sırasında kişilerin kendilerini nasıl koruyacaklarının ve ne yapmaları gerektiğini bilmeleridir. AFAD tarafından <clears throat> yayımlanan deprem kılavuzuyla birlikte deprem anında ve sonrasında neler yapılması gerektiğini ayrıntılarla paylaşıyor. Peki deprem anında ne yapmamız gerekiyor? Bina içindeyseniz kesinlikle birincisi kesinlikle panik yapmayınız. İkincisi sabitlenmemiş dolap, raf, pencere, VB eşyalardan uzak durunuz. Üçüncüsü <clears throat> varsa sağlam sandalyelerle desteklenmiş masa altına veya dolgun, bir dakika arkadaşlar, benim ses gitti. Veya dolgun ve hacimli koltuk, kanepe, içi dolu sandık gibi koruma sağlayabilecek eşya yanına çömelerek, uzanarak kendinize hayat üçgeni oluşturun. Başınızı iki eliniz arasına alarak veya bir koruyucu yastık, kitap vb malzeme ile koruyun. Sarsıntı geçene dek bekleyin. Güvenli bir yer bulup dizüstü çök, baş ve enseyi koruyacak şekilde kapan. Düşmemek için.